Cinayete kurban giden Narin soruşturmasına gözler yakında açıklanması beklenen iddianamede. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç bugün dikkat çeken bir açıklama yaptı. İddianame ortaya çıktığında toplum Narin evladımızın katillerinin kim olduğunu tahmin edecek dedi. Bu noktada cinayet gününe ait H T S kayıtları önem kazanıyor. Adalet Bakanı kimin kimlerle birlikte hangi evin içinde olduğunun tek tek belirlendiğini söyledi. İddiaya göre teknik inceleme sonucu cinayet anında anne, abi, amca ve Narin'in cansız bedenini dereye attığını itiraf eden komşu, dördü birlikte cinayetin işlendiği evde olduğu belirlenmişti.
Kimin hangi dakikada nerede olduğu, hangi evin içerisinde kimlerle kimin beraber olduğu tek tek belirlenmiş durumda.
Narin katledilirken kim neredeydi? Ev ev, oda oda herkesin nerede olduğu daraltılmış baz kayıtlarıyla tek tek belgelendi. dokuz aile üyesi on iki kişinin tutuklu olduğu soruşturmada artık sona gelindiğini Adalet Bakanı Yılmaz Tunç duyurdu.
Teknik çalışmaların son aşamasına gelinmiş durumda. Son değerlendirmeleri e, Cumhuriyet Başsavcılığımız yapıyor ve iddianame hazırlığı süreci de başlamış durumda.
Kamera görüntüleri, ses ve H T S kayıtlarıyla ilgili TÜBİTAK incelemesi tamamlandı ve çok önemli kanıtlar elde edildi. İddiaya göre Narin kaybolduğu gün evinde öldürüldü. O sırada evde dört kişi vardı. Anne, abi, amca ve Narin'in cansız bedenini dereye attığını itiraf eden komşu Nevzat Bahtiyar.
Narin'e nasıl kıydınız? Parmağınız var mı bu işte?
Cinayetle ilgili amca Salim'le abi Enes Güran'ın işbirliği yaptığı iddiası var. Anne Yüksel Güran da o sırada evdeydi. Cesedi ortadan kaldırma görevi ise dosyanın tek itirafçısı olan Nevzat Bahtiyar'a verildi. Adli tıp raporuna göre boğularak öldürülen sekiz yaşındaki Narin'in ağzından çıkan sıvı amcanın eline, oradan da aracının direksiyonuyla koltuğuna bulaştı. Soruşturmada kasten öldürmeden tutuklu tek kişi amca Salim Güran. Ancak iddianamede dört kişinin işbirliği içinde cinayeti işlemekle suçlanacağı ve savcılığın en üst dereceden cezalar talep edeceği belirtiliyor.
İddianame ortaya çıktığında kamuoyu, toplum şunu görecek. Narin evladımızın katillerinin kim olduğunu tahmin edecek.
Narin'e nasıl kıydınız? Parmağınız var mı bu işte?